24 milyon bütçeyle Işık Stadyumunda, yani Estadio Luz'da 2-0 gerideyken yenmek alkışlanır. Yenen takım alkışlanır. 24 milyon bütçeyle, 24 milyon euroluk bütçeyle, 24 milyon euroluk bütçeyle Estadio Luz'da 2-0 geridesin. 3-2 kazanıyorsun. Bir tane golün de verilmiyor offside sebebiyle. Verilmiyor. Ve Avrupa'nın en batısında tarih yazıyorsun. O muhteşem stadda, Işık Stadında bütün ışıkları söndürüyor. Şalteri indirdi Karabağ. Helal olsun Karabağ. 24 milyon euroluk takımı Karabağ'ımızı ayakta alkışlıyorum. Gurban Gurbanov'u ve öğrencilerini ayakta alkışlıyorum. Azerbaycan'ı ayakta alkışlıyorum. Biz hala burada birbirimizi yiyelim. Karabağ ayakta alkışlıyoruz sizi.